Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Türkçe'de noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Birincisinden başlayalım. Nokta. Nokta bu arkadaşlar, cümlenin sonuna konur demiş. Örneğe bakalım. Örnek. Bugün hava çok güzel. Noktamızı koymuşuz. Virgül. Bu da virgül arkadaşlar. Cümlede birbirine ardına sıralanan isimleri, eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Örnek, manavdan elma virgül, kivi virgül, muz ve nar aldık demişiz. Soru işareti. Bu da soru işareti arkadaşlar. Soru anlamı taşıyan cümlelerde kullanılır. Örnek, ödevlerini yaptın mı? Soru işareti. Ünlem. Ünlem de böyle yazılıyor arkadaşlar. Sevinç, korku, heyecan gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur demişiz. Örnek, eyvah otobüsü kaçırdım ünlem. 3 nokta. Bunlar da 3 nokta arkadaşlar. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna konur. Örnek, ona öyle kızıyorum ki devamını getirmediği için 3 nokta koymuşuz gene. Kesme işareti. Bu da kesme işareti arkadaşlar, virgülün üstteki hali gibi. Özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanılır. Örnek, Halil'e ve Mete'ye ne oldu? Soru işareti yine arkadaşlar. Burada da şurada kesme işaretini kullanmışız. İki nokta. İki noktada iki nokta üst üste diyebiliriz. Alıntı ve açıklama yaparken kullanılır. Örnek, Ömer Seyfettin'in eserleri Yalnız Efe, Yüksek Ökçeler demişiz. Noktalı virgül. Arkadaşlar bu da nokta, altına da virgül koyuyoruz işte. Soruları, sıraları cümlesi birbirinden ayırmak için kullanılır demişiz. Noktalı virgül için örnek, at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır demişiz burada da. Kısa çizgi, uzun çizginin kısası yani arkadaşlar. Satır sonuna sığmayan kelimesi ayırmak için kullanılır. Örnek, elindeki öykü kitabına yeni başlamış olmana Olmama rağmen onu heyecanla okudum. Burada kısa çizgimiz var. Uzun çizgi, uzun çizgiye, uzun çizginin tam tersi değil de yani başka anlamı da konuşma çizgisi, konuşmaların başına konduğu için. Örnek: uzun çizgi Eda sen misin? Soru işareti. Uzun çizgi evet benim demişiz. Yay ayraç, yay ayraç da bu arkadaşlar. Bunları şey yaptığımız şey işte. Bir sözün kime ait olduğunu belirtirmiş. Örnek: yurtta usul, cihanda usul. Yurtta barış, cihanda barış. Bunu da Atatürk'ümüz söylemiş arkadaşlar. Burada noktalama işaretlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Tırnak işareti. Bu da tırnak işareti arkadaşlar. Bir metnin içindeki alıntıların başına ve sonuna konulmuş arkadaşlar. Başına ve sonuna konuluyor arkadaşlar bu. Örnek: Atatürk'ün dediği gibi benim de bütün ümidim gençliktedir demiş. Burada ve burada da kesme işareti, ay, tırnak işaretini görüyoruz arkadaşlar. Eğik çizgi. Bu da düz çizginin eğiği arkadaşlar. Daire, şehir, numara, tarih gibi bilgilerin arasına konur diyoruz. Bu da arasına konuluyormuş. Örnek: No 76-8 Sandıklı eğik çizgi Afyonkarahisar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.